Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan iftar programında partilerle bir araya geldi. Program sonrası konuşan Erbakan, “Yeniden Refah Partisi olarak geldiğimizde tek bütçe yaparak işe başlayacağız” dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Avcılar Deniz Köşkler'de düzenlenen iftar programında partilerle bir araya geldi. Düzenlenen programa Genel Başkan Yardımcıları Profesör Doktor Doğan Aydal, İlyas Erkan Helvacı ve partililer katıldı.
Türkiye milli görüşle yönetilmediği zaman üç tane felaketle karşı karşıya kalınır. Nedir o? Bir tanesi aç kalmak, ikincisi borca esir olmak, üçüncüsü de işsiz kalmak. Manevi erozyon, ahlaki erozyon, bunları da ifade ediyordu bir dördüncü madde olarak ama burada ekonomik konulara ağırlık vereceğimizden dolayı üç maddenin üzerinde durmak istiyorum. Davamızın bereketiyle ve aziz milletimizin ferasetiyle bu sefer milletimiz iş bitirme belgesi olmayanları, iş batırma belgesi olanları değil, kapı gibi iş bitirme belgesi olan milli görüşü yeniden Refah seçecek Allah'ın izniyle. Yeniden Refah Partisi olarak biz geldiğimiz zaman ne yapacağız? Biz geldiğimiz zaman bir defa mutlaka tek bütçe yaparak işe başlayacağız. Hem belediyelere, hem bakanlıklara, hem külliyeye, bütün kamu kuruluşlarına denk bütçe yapma zorunluluğu getirilecek. Hiç kimse gelirinden daha fazla bir gider, bir harcama yapma imkanına sahip olmayacak. Kamu tek hesabıyla, yani halk tarafından bilinen tabiriyle havuz sistemiyle ve tek bütçeyle faize giden milyarlarca dolar kurtarılmış olacak. Faiz giderleri en aşağı seviyeye getirilecek ve en kısa süre içerisinde sıfırlanacak. Bunun yanında buna ilaveten AR-GE Başkanlığımızın çok titiz çalışmalarla ortaya koymuş olduğu Milli Kaynak Paketleri kitabımızda yazan 15 adımla bir senede borçsuz, zamsız, vergisiz 150 milyar dolar kaynağı bulacağız ve bu aziz milleti bu kaynakla buluşturacağız inşallah.